Herkese merhaba. Özyeğin Üniversitesi kanalına hoş geldiniz. Aday öğrencilerimiz için hazırladığımız bu program serimizin adı Bir Bölüm Üç Açı. Bu serimizde bölümlerimizle ilgili merak edilenleri bölüm başkanlarımız, öğrencilerimiz ve mezunlarımız gözünden sizler için yanıtlamaya çalışıyoruz. Ben İşletme Bölümü öğretim üyelerinden Ceren Hayran. Kısaca kendimden bahsetmem gerekirse pazarlama aşığı bir insan olarak çeşitli firmalarda pazarlama rollerinde çalıştıktan sonra kariyerime akademik olarak devam ettim. Özyeğin Üniversitesi'nde lisans ve yüksek lisans seviyesinde çeşitli pazarlama derslerini çok severek vermekteyim. Bugün yanımızda İşletme Fakültesi İşletme Bölümü Başkanımız Doçent Doktor Nagihan Dolgan var. Kendisiyle işletme bölümümüzden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz Nagihan Hocam. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim Ceren Hocam. Kısaca Boğaziçi Üniversitesi'nde lisans eğitimimi tamamladıktan sonra Teksas Üniversitesi'nde yönetim bilimleri alanında yüksek lisans ve doktora derecelerimi aldım. Özyeğin Üniversitesi'nde de yüksek lisans ve lisans seviyesinde operasyon yönetimi ve karar modelleme dersleri vermekteyim.
Peki hocam, bir aday öğrenci işletme bölümünü neden tercih etmeli? Bu bölümden mezun olan öğrenciler hangi iş alanları ve pozisyonlarında, pozisyonlarda kariyerlerini inşa edebilirler?
İşletme programı iş dünyası için zorlu ve ekonomik sosyal şartlar altında sadece sorunları ya soru sadece sorunları değil fırsatları da ortaya çıkarabilecek yetkinliğe sahip. Sadece işletmeleri için değil, toplum ve sürdürülebilir bir dünya için çözümler üreten, evrensel değerlere sahip, girişimci ve de takım çalışmasına yatkın insanlar, iş insanları yetiştirilmek için oluşturulmuş bir programdır. Bir işletme öğrencisi işletme eğitimi süresince bir işletmenin çalışma prensiplerini, organizasyonel verimliliğinin nasıl sağlanacağını ve nasıl ölçüleceğini, veri analitiğini, insan kaynak yönetiminin ve de insan ilişkileri yönetimlerini ve daha fazla birçok konuda bilgi edinebileceğini e, tahmin edebilir ya da bekleyebilir. E, peki işletme e, programı mezunlarımız ne iş yapar sorusuna geri dönersek, kar odaklı veya değil, topluma veya ekonomiye katkıda bulunacak bir işletmenin sürdürülebilir ve çok daha etkin bir şekilde çalışması için bir katma değer sağlamak için bir pozisyonda bulunurlar, bir görev üstlenirler. Üretimden servise, servis eğitim olabilir, sağlık olabilir, birçok farklı sektörde finanstan muhasebeye, operasyondan pazarlamaya, bilişim sistemlerinden yönetim organizasyona kadar, insan kaynaklarına kadar pek çok farklı faaliyet alanında değer katmak için çalışan, yönetici veya işveren pozisyonlarında görev almak istiyorlarsa işletme onlar için çok uygun bir eğitim programıdır. Ayrıca bunun yanında farklı işletme alanlarını birleştiren yönetim danışmanlığı da işletme mezunu öğrencilerimizin oldukça tercih ettiği ve eğitimlerinin de çok uygun olduğu bir çalışma alanıdır. Tabii ki bizler gibi her zaman için akademide kalıp işletme alanında eğitim ve bilimsel araştırmalar yapmaya devam et, araştırmalar yaparak kariyerlerini sürdürmek isteyen mezunlarımız da olabilir.
Hı hı. Peki hocam, işletme bölümünde okuyan öğrenciler mezun olmadan hangi yetenek ve yetkinliklere sahip olurlar?
Özyeğin Üniversitesi İşletme Lisans Programı öğrencilerimiz bir işletmenin kurumsal ve sosyal sorumluluklarına en iyi hizmet edecek şekilde alan düzeyinde bilgi, analitik problem çözme yetenekleri, e, ayrıca küresel deneyimlere, uygula-, küresel deneyimlere, uygulamalara hakim bir şekilde çok yönlü bir eğitim alırlar. Bunun için de teorik bilginin yanında tartışmalar, vaka analizleri, bilgisayar yazılımlarının kullanımları, sunumlar, simülasyonlar gibi birçok farklı eğitim araçları ve teknikleri kullanılır. Ayrıca işletme alanı özelinde yetkinlikleri artarken diğer yandan da etkin bir yönetici ve liderin sahip olması gereken en önemli özelliklerden biri olan farklı hedefler arasında uyum ve sinerjiyi sağlayan, bir probleme bütünsel bir yaklaşımla bakıp bir çözüm ve karar getirebilme yetkinliğine sahip olmaları da işletme programı hedeflerinden biridir. Mezunlarımızda öne, e, olmasına önem verdiğimiz yetkinliklerden biri de özellikle günümüz ve gelecek liderlerinin belki de sahip olması gereken en önemli değerler olan etik, tüm paydaşların yararını düşünme, e, sürdürülebilir işletmenin, sürdürülebilirliğin işletmenin önemli bir e, misyonun parçası olması, girişimci bir yönetim anlayışı, bunlar da mezunlarımızda olmasını istediğimiz ve hedeflediğimiz önemli yetkinliklerdir. Bu amaçla da bu değerler hemen hemen bütün derslerimizde farklı araçlar kullanılarak her zaman için gündemde tutulmaktadır. Ayrıca eğitimimizin ana dili olan İngilizcenin de hem yazılı hem sözlü olarak aktif bir şekilde doğru ve etkin kullanımı da bizim için çok önemlidir. Bu konuda üniversitemizin bölümlere geçiş aşamasında belirlediği dil seviyesi, öğrencilerimizin bölümlere başladıktan sonra İngilizce dersleri çok rahat bir şekilde takip etmeleri, aktif katılımları, İngilizce kaynakları çok rahat bir şekilde kullanımını sağlamaktadır. E, belirtmek istediğim bir noktada e, fakülte ve özellikle üniversite genelinde uluslararası öğrencilerimizin yoğun bulunduğu bir ortam bulunmaktadır. E, İşletme fakültesi özelinde yaklaşık öğrencilerimizin yüzde on beşi, işletme programı özelinde ise yaklaşık öğrencilerimizin yüzde yirmisi uluslararası öğrencilerden oluşmaktadır. Bunun da şöyle bir güzelliği var. Öğrencilerimiz hem ders içindeki etkileşimlerinde, hem grup çalışmalarında hem de ders dışı sosyal iletişimlerinde İngilizceyi çok aktif bir şekilde kullanmaları gerekiyor. Bu da yabancı dili İngilizceyi yaşamın e, ya-, yaşamlarının doğal bir, e, parçası haline getirmekte.
Hatta en çok vurguladığımız yetkinliklerden biri dil bilgisi gerçekten öğrenciler için. Günümüz dünyasında, günümüz iş dünyasında öğrencilerin İngilizcesinin çok iyi olması yeterli değil, gerçekten kusursuz olması gerekiyor ve e, buraya geldikleri ilk günden çıkacakları son güne kadar aslında bütün kaynaklarımızla bu ve benzeri yetkinlikleri geliştirmeleri, ileriye taşımaları için gerçekten çok büyük bir çaba sarf ediyoruz. Peki hocam, biraz da akademik kadrodan ve ders işleyişinden bahsedelim. Sizce neden işletme okumak isteyen öğrenciler Özyeğin Üniversitesi'ni tercih etmeliler?
Ee, Özyeğin Üniversitesi İşletme Fakültesi genel olarak yenilikçi fikirlerin, e, bilimsel çözümlerin ve küresel deneyimlerin harmanlanarak, e, dönüşümcü bir, e, öğrenim, e, eğitim ortamı oluşturulmasını hedefler. E, bu ortamda aslında üç ana sac ayağı bulunmaktadır. Bunlardan birisi ders programımız. E, İşletme bölümü ders programında öğrencilerimiz ilk iki yıl içerisinde e, temel bilim dersleri olan matematik, istatistik, ekonomi gibi derslerle bir de işletmenin ana dersleri üzerinde tanıtıcı dersler almaktadır, tanıtıcı bilgiler almaktadır. Sonraki iki sene, iki sene içerisinde ise hem fakülte içinde hem de fakülte dışından seçmeli dersler alarak çok yönlü, e, bir eğitim alarak işletme alanında da detaylı bilgiye ulaşmaktalar. E, günümüzde işletmeler büyüdükçe aslında işletmenin alt alanlarında uzman, uzmanlaşmış, e, insanlara da ihtiyaç duyulmaktadır. E, bunu da takip ederek biz de işletme programımızda öğrencilerimizin aldıkları seçmeli dersleri belli bir alanda yoğunlaştırarak, e, finans, e, yönetim bilişim, operasyon yönetimi, e, pazarlama ya da yönetim, organizasyon alanlarından birinde bu dersleri yoğunlaştırarak bir uzmanlık alanı, a, seçmelerini, bu konuda uzmanlaşıp bunu da aslında belgelemelerini de sağlıyoruz. E, ders programı hakkında belirtmek istediğim bir nokta daha var. Özellikle, e, şu, şu günlerde dünya hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde değişiyor. Biz de iş dünyasıyla birlikte, değişen iş dünyasıyla birlikte ders programlarımızda buna paralel olarak mümkün olduğu kadar sürekli gözden geçirip gerekli değişimleri yapmaya çalışıyoruz. Özellikle son yıllarda iş dünyasını yakından ilgilendiren teknolojik gelişimler, örneğin yapay zeka, blok zinciri ya da dü-, ileri düzey otomasyon, e, dijitalleşme gibi alanlarla birlikte bir de apansız hepimizin yakalandığı pandemiyle birlikte iş dünyasında büyük değişiklikler oldu. Biz de işletme programımızda sürekli bu değişiklikleri gözleyerek gerekli düzeltmeleri, çıkarmaları ya da güncellemeleri yapıyoruz. Belki bir nokta daha belirtmek isterim ders programımızla ilgili. E, ders programımızda ana işletme, e, alan dersleriyle birlikte aslında çok önem verdiğimiz bir alanda sektörel dersler. Sektörleri tanıma, sektörel çözümler ya da sektörel uygulama dersleri Özyeğin İşletme Fakültesi vizyonuna oldukça, e, uyan ve bu vizyonun gerçekleştirilmesi için önemli bir fark yaratmaktadır.
Çünkü iş hayatına girmeden önce öğrencilerimiz arasında, belki birçok kişi arasında işletmelerdeki çalışma alanları ve sektörler arasında bir kavram kargaşası olabilmektedir. Örneğin bir işletme mezunu aslında bir finans şirketinde insan kaynakları bölümünde çalışabileceği gibi bir insan kaynakları firmasının finans sorumlusu da olabilir. Öğrenci de bu iki iş arasında aslında mahiyet anlamında çok önemli farklılıklar olmaktadır. Sektörel derslerle alınan bu e, yoğun sektörel derslerle aslında öğrencilerimiz bu farkları, sektör ve iş alanları arasındaki farkları çok daha önceden öğrenip kariyer seçimlerinde çok daha bilinçli ve özenli e, tercihler yapabilmekteler. Dönüştürücü eğitim ortamının ikinci sac ayağı ise üniversitemizin eğitim kadrosu. Ee, özellikle işletme fakültesi özelinde kırkı aşkın dünyanın seçkin üniversitelerinde doktorasını tamamlamış, aktif bir şekilde hem teorik hem de uygulamalı araştırmalar yapan bir eğitim kadrosu bulunmakta. Ayrıca bunun yanında iş dünyasında uzun ve önemli deneyimleri olan iş insanları da eğitimimize birçok anlamda katkıda bulunmaktalar. Örneğin derslerimizde konuk olarak ya da proje danışmanlıkları yaparak ya da birebir ders vererek eğitimimize oldukça katkıda bulunmaktalar. Ee, bu anlamda mutlulukla belirtmek isterim ki Özyeğin Üniversitesi öğrenci ve akademik işbirliği açısından Türkiye'nin en memnuniyet e, sahibi üniversitelerinden biri. E, Türkiye Üniversite Memnuniyeti Araştırmaları iki bin yirmi bir raporuna göre Özyeğin Üniversitesi akademik destek ve ilgi, ayrıca kişisel e, gelişim konularında öğrencilerin en mutlu olduğu, en memnun olduğu üniversite e, olarak seçilmiştir. Son olaraksa, son sac ayağı olaraksa aslında öğrenim için kullandığımız teknik ve araçlardan bahsedebiliriz. Biz fakültemizde özellikle eğitimi eğitimci ve öğrenci arasında iki yönlü yoğun bir iletişim halinde gerçekleştirecek araçlar kullanmaya özen gösteriyoruz. Bunlar bir teorik bilginin aktarımıyla başlıyor. Daha sonra bu tartışmalarla, problem çözme yetenekleriyle ya da çözümlerle, küresel vaka analizleriyle, bilgisayar yazılım programlarının kullanımı, simülasyon gibi çok farklı araçlar kullanılarak devam ettiriliyor.
Evet hocam, aslında işletme bölümünü iş dünyasından bağımsız düşünmek mümkün değil. Bizim burada öğrettiğimiz her bir bilginin, yaratmaya çalıştığımız her bir değerin aslında iş hayatında birebir karşılığı var. Peki bölümümüzün öğrencilere sunduğu veya teşvikte bulunduğu ders dışı gelişim olanakları nelerdir? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Tabii. Biraz önce aslında bahsetmiş olduğum Özyeğin Üniversitesi'nin öğrenci ve akademik işbirliği açısından en memnun olunan üniversitelerden biri olması, öğrencilere ders dışında da verdiğimiz aslında desteği gösteren bir nokta. Bu anlamda akademisyenlerimiz her zaman ders dışında da öğrencilerin farklı gelişimler için, kariyerleri ya da farklı alanlarda gelişimler için her zaman hazır olarak bulunmaktalar. Bunu söyleyebiliriz. Diğer bir olanaksa işletme programının bir yükümlülüğü olan staj programları.
E, staj programları sayesinde öğrencilerimiz mezun olmadan eğitim ve işbirliği arasındaki etkileşimi çok rahat görmekteler. Aldıkları eğitimi iş dünyasında görüp iş dünyasındaki eğitimlerinde, e, ihtiyaçları da tekrar eğitimlerinde tamamlamaktalar. E, bunun için öğrencilerimiz en az sekiz hafta boyunca mümkünse farklı sektörlerde, farklı iş alanlarında stajlarda bulunuyorlar, görev alıyorlar. Ayrıca staj için, e, üniversitemizde bulunan Profesyonel Gelişim Merkezi hem özgeçmiş hazırlama, mülakatlara hazırlanma, hatta farklı şirketleri tanıma konusunda da öğrencilerimize her zaman destekte bulunuyorlar. İşletme programında aslında genel olarak Özyeğin Üniversitesi'nde öğrenci gelişimi için önem verdiğimiz bir diğer nokta ise, özellikle teşvik ettiğimiz nokta ise değişim programlarına öğrencilerimizin katılımı. Öğrencilerimiz eğitim hayatlarının ikinci yıllarından itibaren bir uluslararası değişim programına katılabiliyorlar. Böylece en az bir dönemlerini dünyada tanınmış üniversitelerden birinde eğitimlerine devam ederek ya da uluslararası farklı bir yabancı şirkette, yurt dışında bir şirkette staj yaparak geçiriyorlar. Yurt dışında geçirecekleri en az dört aylık bir süreç aslında özellikle işletme fakültesi öğrencilerinin küresel ilişkileri bir daha çok daha rahat görmelerini, derslerde gördükleri teorileri, inceledikleri küresel vakaları birebir orada teyit edip, yurt dışında teyit edip hatta mümkünse girişimci ruhlarını besleyecek yeni fırsatları görmeleri açısından çok önemli bir imkandır. Bunu özellikle teşvik ediyoruz.
Bana katılacaksın tahmin ediyorum hocam. Birçok zaman öğrenciler geldiğinde ne istediklerini, ne yapmak istediklerini bilemiyor olabiliyorlar. Aslında bütün bu bahsettiğin çift anadal, yan dal programları, seçmeli derslerimizin çeşitliliği, staj imkanlarımız, yurt dışı, yurt içi değişim programlarımız aslında tam da bunun için var. Hep onları endişe etmemeleri gerektiğini, bunun çok normal olduğunu, bizlerin bunları çözmek için, bunlara destek olmak ve yol göstermek için var olduğumuzu her zaman iletiyoruz. Peki son olarak bölümde okuyan veya bu bölümü hedefleyen aday öğrencilere bir mesajınız var mı?
Öncelikle bir konuşmamızı özetlemek gerekirse bizim mezunlarımız bilimsel araştırma odakları, odaklı, iş dünyası deneyimli akademik kadronun desteğiyle uzmanlaşmış alan bilgileri, staj deneyimleri, tüm kariyerleri boyunca kişisel gelişimlerini ön planda tutmaları anlayışı, ayrıca sorumlu vatandaşlar, çalışanlar, işverenler, liderler olmaları için gereken farkındalıkları ve bilgi birikimleriyle mezun oluyorlar. Bunun dışında da henüz almak istedikleri eğitimi seçmemiş, bu konuda değerlendirme ve araştırma aşamasında olan aday arkadaşlara belki kişisel olarak kısa bir tavsiyede bulunabilirim. Öncelikleri yapmaları gereken e, hayatlarında baktıklarında hangi alanda dünyaya bir katma değerde bulunmak istiyorlarsa onu belirlemeleri gerekiyor. Öncelikle örneğin Bir sağlık kurumuna gittiklerinde, e, hastane olabilir, bir doktorun hastaya verdiği ondan sonra servisi, e, verdiği e, hizmeti değerli buluyorlarsa tabii ki tıp fakültesini seçmeliler. Ama gittikleri sağlık kurumunun daha etkin bir şekilde işlemesi için, daha etkin bir hizmet vermesi için geliştirilmesi gereken yerler olduğunu düşünüyorlarsa, bu alanlarda katma değerde bulunabileceklerini düşünüyorlarsa ve buna kendilerine yakın bulunuyorlarsa tabii ki bir işletme programına gelip bu konuda kendilerini geliştirmelerini tavsiye edebiliriz. O yüzden belki de iki kelimeyle kariyer seçimlerini, e, kariyer seçimlerini özetleyebiliriz. Bir, çevreyi, yakın çevre ya da dünyayı gazete ya da internet aracıyla dikkatlice gözlemlemeleri. İki, gözlemlerine dayanarak hangi alanda dünyaya, sadece kendilerine demiyorum, dünyaya, sadece bir işletmeye değil, katkıda bulunabileceklerini, değer katabileceklerini düşünüyorlarsa ona karar vermeleri bence kariyer seçimleri için en doğru e, noktalar olacaktır. E, bu noktada işletme eğitimi belki de birçok diğer eğitim alanlarına göre çok daha şanslı. Çünkü çok farklı alanlarda, çok daha farklı sektörlerde geniş bir yelpazede dünyaya katkıda bulunabilirler. Son olarak da işletme alanında lisans eğitimi almayı planlayan genç arkadaşlarımıza e, mümkünse eğer e, imkanları varsa üniversite tercih döneminde kampüse gelip e, bizlerle e, yüz yüze tanışmalarını, eğer mümkün değilse dijital kanallar kullanarak yine bizimle iletişime geçmelerini tavsiye ederiz. E, bizler öğretim üyeleri olarak ya da mevcut öğrenci arkadaşlarla akıllarındaki kendilerine özel kişisel sorularını yöneltip bilgi alıp kariyer seçimlerini çok daha bilinçli bir şekilde ve yüksek bir motivasyonla yapabilirler. Böylece aslında eğitim hayatlarına güzel bir motivasyonla başlayıp kariyerlerini çok daha düz bir şekilde, düzgün bir şekilde devam ettirebilirler diye ümit ediyorum.
Çok teşekkürler. Çok değerli bilgiler paylaştınız gerçekten aday öğrencilerimiz için. E, dediğiniz gibi iletişim kanallarımız her zaman açık. Web sitemizdeki iletişim kanallarımızdan öğrenciler idari kadroya, akademik kadroya her zaman her türlü sorularıyla ilgili ulaşabilirler. Bizlere ulaşabilirler. E, İşletme Fakültesi, işletme bölümünü mevcut ve mezun öğrencimizin gözünden de dinlemek isterseniz lütfen bizimle kalın.